Evet Şaban Ali amca, seni dinliyoruz.
Müslümanlık varisi adamdır. Onun dışında yok.
Adam gibi adamdı.
Ufak.
İnsanın değeri İslam ile olur. İslam Müslüman olmasıyla değerlenir.
Eyvallah.
Yoksa hayvanlar daha aşağı işler yapar yani.
<laughs>
Zori mum goranı.
Ufak bir köpek aşağı düştü, çıkamıyor.
Sakin, sakin başlayın.
Kurtarma ekibi burada, sayın muhtarımız. Amcam Hayrettin Şamlıoğlu.
Meraklı halk.
Meraklı halk da burada. <laughs>
Halk kahramanı geliyor.
Halam imdat ipiyle geldi. Ama ham sülüpina ipi moy giren.
Cansever Şamlıoğlu da burada.
Bekle ipi gomiyor.
Evet, halk kahramanı da geliyor.
Halk kahraman Ercan abi de geliyor. Bir alkış alalım Ercan abiye.
Hey ya.
Bir alkış alalım.
Ama keşke kanuna alkış şey.
Kaleci geliyor herhalde.
<laughs>
Sisi golü dvain gidiyor. Simi iş gidiyor nasıl.
Sen bu tarafa gel.
Evet.
Seni belki koca kurtarırsa başka.
Ya bunun ipsiz olmaz.
Ama inecek kabiliyet yok.
İstersen ha buna tutar tutayım.
Nerede?
Ha böyle iple bağlayacağız da.
Ha buradan gidemem. Ha buna.
Ha böyle ip bir dakika hemen
Yandan yandan inecek.
İp bağlayalım Ercan, ip.
şey yapma da. Böyle belune ip bağlayalım.
Sana.
Yok ha buna tutsun da bir tutar.
Biz herhangi
Ercan abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, hemen hayvanı yukarı alacağım. Hemen yukarı alacağım hayvanı.
Çoluk çocuklarıma iyi bak.
Hayvan hayvandır.
Yani iniyorsun ya, son son bir şeyler söylemek istiyorsan dinliyoruz.
Hayır. O da tehlikeli değil. <laughs> Hadi bak.
Yandan iner. Ay ay ay.
Bir abla sağlam bak, bir daha bakayım bak.
Cennetin anahtarını aldın, gülüyorsun.
ha bu şeyi de tutabilirsiniz. Belki o şey var ya, ha bunu biz tutsaydık yukarıdan da.
Budur aşağı bir ineyim bakayım.
Yok ya bu kardeşim.
Ne olur ne olmaz.
Ma piva ma seni kotoli koma giri
Oradan iner ya.
Evet Allah bir şey olmaz.
Bo iner bir şey.
Aman oğlum aman Recep aman.
Ha dur yavaş yavaş.
Ha ki şey dala
Ercan aman gözünü seveyim.
Bırakın da bırakın.
Mumu da.
Bırakın,
Biz sağlam, bizde sıkıntı
Şey,
bırakın, bırakın.
yok.
oşkvido yani azan gustuko vakasa.
Bizde sıkıntı yok Ercan, sağlamdır.
Ercan ha buna da tut ha.
Ey maşallah.
Hoca nasıl kurtaracak aman bile.
Harika değil mi?
Adam gibi adam kardeşim.
Ya herhalde ya.
Tut korkma.
Ha.
Adam gibi adam.
Ey maşallah, saka subhanallah.
<laughs>
Çalışırız ya.
Ha ha.
İner.
Lazistan Türk Cumhuriyeti.
Evet kurtarma ekibi.
Ha, Rus aman ya.
Bölgeye ulaşmıştır.
Tut ha buna Ercan korkma.
Hocam bırakma ha.
Ama
Bırakma.
Bırakmıyorum tut tut.
Ey maşallah.
Sal biraz daha.
Sal sal, biraz daha sal diyor, sal.
Evet Allah tutarız, problem yok.
ipi salıyoruz ha.
İstersen oraya alayım.
İpi sal.
Tamam.
İpi salın, çekmeyin adamı.
Korkma koca.
Sal sal.
Korkma Ercan.
Kaçmazsa bari.
Köpeği gördün mü?
Gördün mü? Aldı bile.
Gördü tabii aldı bile ya. Ulan helal olsun Ercan.
Ulan sana helal olsun.
Anaymış.
Sana helal olsun be. Sana helal olsun be.
Torbaya koy, torbaya koca.
O küçük yavruna ana.
Torbaya koy, torbaya.
Bu
Ha buraya koy istersen.
Torbaya koy, torbaya.
günahı kedi miydi neydi? O kadar güzel.
Ercan onu sana vereceğim Ercan.
O ben evimde saklarım onu.
Allah sana helal olsun be. <laughs>
Wow. Çok güzel ama.
Evet, evet, büyük başarıyla köpeği tepeye
Ben büyük biliyordum ham yavru.
Elhamdülillah ya. Helal olsun.
çıkarıyoruz.
Bak, sevap bir sevap geçebilir.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hey ulan dur.
Helal olsun.
Ha, bir çekeyim hocam seni, dur.
Hadi bakayım.
Günahı bu ham günahı da.
Hey senin ulan.
Evde bile bakılır ha.